Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Nisa Şenol. Bugün sizlere dün gözlük, yani gözlüğümü anlattığım videomda söylediğim gibi bugün çok güzel bir vlog çekiyorum. Bugün akşama kadar benimlesiniz. Yani şu an saat 12'ye 10 var. Şöyle göstereyim, görebilirsiniz. Şu an saat 12'ye 10 var ve siz bu akşam 2'ye 3'e kadar benimle olacaksınız. 3, 4 ya da 5'e kadar. Çünkü bugün sizle beraber, bugün yasaklar kalktı biliyorsunuz hafta sonu. O yüzden bugün sizinle beraber bir yere gidiyoruz. Bugün boncuk falan almak için Suluhan'a gideceğiz arkadaşlar. Suluhan neresi diye soranlarınız olursa bilmeyenler, Suluhan Ankara'da çok güzel bir yer. Full boncuk satan bir yer. Yani boncuktan tut, zincirden, yani işte boncukların üstüne full. Yani boncukta ne ararsanız var. Zaten boncuk kutum da şurada. Biliyorsunuz bunlardan yaptıklarımın bazılarını dolap hesabımda satıyorum. Bu arada dolap hesabım Nisa Şenol 25. Bakın tekrar söylüyorum, hiç takip etmiyorsunuz ama 100 kez söyledim yani ben. Onu takip edin. Çünkü şimdi bugünden sonra daha güzel şeyler gelecek arkadaşlar. Daha böyle güzel işte küpeler. Küpe de yapmaya başlayacağım. Küpe kancası da alacağım işte. Böyle işte şimdi gideceğiz. Ben hazırlandım. Montumu giyeceğim. Çantamı takacağım. Ve sonra gideceğiz. Saçımı da biraz değişik yapacağım. Ve bu gözlüğümle ilk dışarı çıkışım olacak. Çok heyecanlıyım. Tabii ki yavaş yavaş gideceğim ve babamın ya da annemin elini tutacağım. Çünkü gözlük numaram bir anda çok büyüdüğü için başım dönebilir diye. İşte birazdan çıkacağız arkadaşlar. Böyle. Şimdi o zaman videoyu çok uzatmayayım. Otobüste ya da trende falan çok çekmeyeceğim. Oraya gittikten sonra zaten orada video çekeceğim ama konuşmayacağım. Öyle düşünüyorum. Çünkü orayı hızlandırıp müzik koyarım diye düşünüyorum. O zaman şimdilik görüşürüz Suluhan'da. Tekrar buluşalım. Suluhan'da tekrar buluşma dileklerimle. Bay bay.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz sizlerle beraber Suluhan'a gitmiştik. Ve bugün şimdi ben eve geldim. Aslında eve geleli birkaç saat oluyor. Bir iki saat ya da bir 3-4 saat oldu galiba. O kadar olmadı da yaklaşık 1,5-2 saat oldu eve gelelim. Ben yemeğimi yedim, biraz da dinlendim ve şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Ve burada bir dolap vardı ve biz onu verdik. Artık burası boş ve buraya stüdyo kuracağım. Tahtamı falan buraya getireceğim ve şu an arkam çok güzel olduğu için arkama güzel bir plan da koyabilirim diye. Genellikle buraya da güzel buldum. Şuraya da güzel böyle abonelerimiz arttıkça plaket yaptıracağım. Söz veriyorum. Neyse o zaman şimdi ne yapalım, ben size aldıklarımı tek tek göstereyim. O zaman hazır mısınız? O zaman şimdi poşetler yanımda. Alayım ben onları. Bir dakika. Evet. Öncelikle büyük poşetten başlayalım. Şimdi öncelikle şeyi söyleyeyim. Suluhan'dan döndükten sonra çarşıda olan tercihten şöyle bir pandif aldım. Bunu daha hiç giymedim. Şöyle ayağınızı şey yapıyorsunuz. Şöyle altları da. Ben çok seviyorum. Benim fareli vardı ama küçük oldu ve sanırım attık. Sonra bunu ne yapayım? Şöyle yanımda dursun. Yere koymaya bile kıyamıyorum. Ve sonra biliyorsunuz siz de vloglarımda en az bir iki vlogumda kutu aramıştık. Ve istediğim gibi bulamamıştık. En son küçük bir tane bulmuştuk. Ve evet, bakın istediğim gibi buldum. Arkadaşlar bunun bir küçüğü vardı şöyle olan. Onu almadım çünkü artık bir sürü şey alacağım için. Bu arada şu an çok bağırıyorum çünkü çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. İşte böyle büyüğünden aldım. Şimdi şöyle. Bu arada size fiyatlarını söyleyeyim, merak edebilirsiniz. Bu 9.90 üstünde öyle yazıyor ama gerçek fiyatı 9.90 mı bilmiyorum. Galiba gerçek fiyatıdır ya da 10,5-11 lira falan da olabilir. 15 bile olabilir, bilmiyorum. Tamam, şimdi kutumuzu sizlerle beraber açıyoruz. Bir tane buradan tık, bir tane buradan tık ve da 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 dam.
Şöyle arkadaşlar bakın, şimdi buraya boncuklarımı koyacağım bir tarafına. Bir tarafına da yaptıklarımı koyacağım. Şuraya da belki zincirlerimi falan koyarım. Şuraya da küpe kancalarımı. Çünkü küpe kancası falan da aldım. Ah, kafamı kırıyordum. Bu arada yansıma ne derseniz ışıkla çektiğim için o yansıyor. Zaten gözümden anlıyorsunuzdur. Şöyle görüyorsunuz. Ve bunun pembesi de vardı. Ben kırmızı aldım. Şöyle tık tık diye de kapattım. Bunun fiyatı da 20 liraydı arkadaşlar. Bunun bir küçüğü vardı, 10'du galiba. Bir küçüğü yani ya yarısında olan bir kutu vardı. O ya 10'du ya 15'ti ama bu kesin 20. Şöyle poşetine koydum. Şimdi şöyle. Evet, şimdi sıra boncuklarımda. Şöyle. Darararam, darararım, dım dım dım. Dım dı dı dım dı dı dım dı dı dım dım dırırım dırırım dırırım. Şimdi bunların hepsini bir zımbaladı amca ve ben bunları sizin için açacağım. Şimdi şöyle açayım mı yoksa açmayayım mı? Boncuklarımı düzenleme videosu ayrı gelir. O zaman açmayalım. Şöyle gösterebilirim, evet. Şöyle beyaz boncuklar aldım böyle. Aynı ne denir? Kaya tuzu renginde şöyle ortasında boncuklar var. Ne yapacağım bunu da bilmiyorum ama aldım işte. Sonra şöyle şu renkte küçük küçük boncuklar aldım. Çok hoşuma gitti ve bunun büyüğünü de aldım. Bu arada şöyle ortasında çizgiler var. Nasıl güzel gözükür. Evet, şöyle göstereyim. Şöyle boncukları, yani çizili boncukların arası. Sonra şöyle püsküller aldım. Ve bundan tam 12 tane aldım. İkili ikili. Bunlardan da küpe yapacağım. Kırmızı aldım, pembe aldım, beyaz aldım, sarı, yeşil, mavi. Çok güzel renkler aldım. Şöyle. Aldığımız yerdeki amcanın başı çok kalabalık olduğu için tek tek değil. Yani tek tek isteyemedim arada. O yüzden böyle bir sürü bir sürü şey yaptı. Olsun. Şöyle küpe kancası aldım. Şöyle. Bakın. Gri ve sarı aldım. Şöyle. Altın sarısı ve gri. Şöyle karışık. Yani karışık almadım. Şeyli aldım. Sonra çok küpeye takılacak şey alınca dedim yani hazır gelmişken yani ne yapalım yani hazır gelmişken. Bu arada bunların fiyatlarını gerçekten bilmiyorum. O yüzden söylemiyorum. Çünkü bunlar gram işi olduğu için oradaki amca tartarak verdi. O yüzden bilmiyorum. Sonra kolyelerin ucuna takmak için şundan aldım. Bu bilekliğe de olabilir tabii.
Sonra küpelerin şeyi püskül falan taktığımda böyle sallansın diye bunları penseyle takacağım. Sallansın diye şunlardan aldım. Sonra zincir aldım. Zinciri böyle toplu olduğuna bakmayın. En az bir 10-15 tane kolyelik zincir aldım. Tabi zincirlerimi çok öyle harcamayacağım. Çünkü oraya her zaman gidebileceğim bir yer değil. Yani yakın ama yani çok yakın değil. Otobüsle bir yarım saatinizi alıyor gitmek. O yüzden yani her hafta sonu gidebileceğim bir yer değil. Yani gidilmez yani o yüzden. Ama istesem gidebilirim. Tabii malzemelerim bittikçe gidip yine alacağım. Sonra şu boncuklardan aldım. Ondan sonra iki tane şundan aldım. Bunun teki 1.75'ti sanırım, hatırlıyorum. Birden fazlaydı. 1.75'ti, evet şöyle. Onu da küpe yaparım belki, kim bilir. Sonra daha demin küçüğünü gösterdiğim nerede o? Evet. Şu küçük mavi boncuğun bu da büyüğü. Şimdi bunun da çizgilerini size şey olarak göstereyim bir dakika. Kapatamıyorum. Evet. Şu an şey gibi durdu. Bilardoya vururken böyle dizersiniz ya. Neyse işte bunun küçüğünden aldım. Şunu bırakayım. Yanımda bayağı karıştı yani. Karman çorman oldu size göstereceğim diye. Şöyle sonra küpelere takılan şu iğne gibi şeylerden aldım. Parlıyor. Şöyle göstereyim. Bu şeyin gözlüğümün renginde. Şöyle. Gördüğünüz gibi bunlardan da aldım. Sonra o mavi büyük boncuğun bir değişiği şundan aldım. Bunları belki bütün boncukları böyle tek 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 dizerek yapabilirim. Şöyle. Sonra başka bir şey almadım. Bu da poşeti. <laughs> Evet, poşet düştü. Evet, aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım vlogumu, Suluhan'ı ve aldıklarımı beğenmişsinizdir. Şeyimde çok konuşmadım alışveriş yaparken. Ama gerçekten aradıklarımın çoğunu buldum. Ve bu videoyla alakalı çok güzel bir duyuru yapıyorum. Bakın ama küseceğim yani artık NŞFC ailesi böyle olacak, dağılacak, kartlar yere düşecek. Ama yapmayın artık. Dolap hesabım Nisa Şenol 25. Lütfen takip edin. Bakın takip etmiyorsunuz. Küsüyorum size. Gerçekten yani ben bugün sizler için gittim bir sürü boncuk aldım, cincik aldım yani. Zincir aldım, küpe kancası ama siz niye hiç beni takip etmiyorsunuz? Hiç takip etmiyorsunuz. Hiç de sipariş vermiyorsunuz ama ben size küsüyorum. Ama küserim ben.
Ama eğer sipariş vermezseniz ben canlı yayın yapmam. Ya canlı yayın yapmam. O zaman ne olacak? Biz sizle görüşemeyeceğiz. Bu arada bugün akşam boncuklarımı düzenliyorum videosu gelecek. Bu videodan sonra gelecek. Bir dakika, unuttum. Canlı yayını bugün yapamam çünkü bugün dizim var. <laughs> Bugün cumartesi. Kesin Kuzey Yıldızı izliyorsunuz diyeceksiniz. Kuzey Yıldızı ilk aşk izliyorsun diyeceksiniz ama hayır, bilemediniz. Kuzey Yıldızı izlemiyorum arkadaşlar. Ben başını izliyordum. Aslında güzel bir film, güzel bir dizi, başından izlemeyi düşünüyorum. Ama aslında böyle YouTube'da editlerini ya da böyle kısa kısa güzel bölümlerini izliyorum, yerlerini. Bugün dizim var ve bilemediniz, Kuzey Yıldızı değil. Evet, bugün Gönül Dağı'nı izleyeceğim. Ve canlı yayını bugün yapamam ama dizim başlamadan sizlere boncuk düzenleme videomu çekeceğim. O zaman bu videoyu kapatıyorum ve hemen o videoya geçeceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Edit kanalım Nisa Şenol 25. Pardon, büyük harflerle Nisa Şenol. Onu da takip ediyoruz, abone oluyoruz. Çok güzel editler paylaşıyorum. Bugün de akşama doğru pembe kombinini yap paylaşmayı düşünüyorum. O zaman arkadaşlar burada boşaldı. Çok rahat oldu. Artık videolarımı genelde burada çekeceğiz. Tahtamı falan da buraya aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Dolap hesabımı takip edin. Bay bay.